Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Bir önceki videoda güneşli havadan
Beyaz bir şey.
Beyaz mı abi?
başlamıştık. İbrahim kardeşimiz dedim gelecek bize güneş getirdi.
4-5 tane gelmiş. İleride besliyor arkadaş. Onların kuşları herhalde. Bir tane de içlerinde mavi vardı oyunlu.
İbrahim kardeşimiz geldi ama güneş gittikten sonra <laughs> aleykümselam.
Selamünaleyküm. Olsun abi, biz sizi görmeye geldik.
<laughs> Valla Almanya'dan gelmiş, oradan Gebze'ye gelmiş.
Kar da olsa, fırtına da olsa biliyorum.
Gebze'den kalktı bu havada sağ olsun buraya geldi arkadaşlar.
Aa, sizi görmeye geldik.
Senin ismin neydi abi?
Murat abi.
Murat kardeşimiz de sağ olsun beraber geldiler.
Sen sağ ol abi. Allah razı olsun.
Ben dedim bir videoyu başlatalım. Evet, bir önceki videoda havayı görüyorsunuz. Serhat geliyor bir tane.
Beğeni yapmayı unutmayalım.
Evet.
Beğeni yapalım bol bol. Like atalım abimize. Ve de abimize videolarını bol bol izleyelim herkes.
Aa, senin kuşun biri.
Bize de bu kelebekleri hediye eden arkadaşımız.
Canlı gönderdin kuşları.
Ya dişiyi hastalandırdık ama.
<laughs> Beyaz ne oldu?
Ha, abi kuş abi kuş hastalığı abi.
Beyaz duruyor. Baksana ya.
İyi, en azından kaçırmıştın, geri gelmiş.
Ya onda karambole uçmamış kuşlar ya. Buraya indi. Yem getirdi arkadaş. Gittim yemi almaya çıktım, kuş yok. Ulan yok. Şükrü var bu karşımızda var ha.
Biliyorum Şükrü abi de biliyorum.
Gidiyor arkadaşın dükkanı var pet shop, orada görüyor.
Şükrü'nün kümes darmaduman.
Diyor ya böyle böyle diyor bu Serhatların diyor. Size Almanya'dan aldığı hediye göndermişti. Videoyu gösteriyor.
Ondan. Ha, öyle buldun.
Çocuk da beni arıyor ya diyor, ben o kuş seninmiş, ben onu yerde karga kovalıyordu diyor, yakaladım diyor. Sattım diyor.
Ben de kendisi geldi zannettim. Sen yakalayandan aldın. Buldun.
Yakalayanlar Turan var.
İyi, çok güzel, sağ olsun arkadaşlar. İşte videoların izlenmesinin bir karı oldu. <laughs>
Ha. Şen kardeşler.
Evet. Ben o baska gelir diye düşündüm ama çok uğraştırdı beni. Yarım saat uğraştım, yakalayamadım. Cin gibiydi ya. Sen kaç kuş kaçırdın şimdi?
İki tane gitti.
İki tane mi sadece? Emin misin?
İki tane iki.
Allah.
Zaten biri oyunluydu, o da onun peşine takıldı gitti.
He. Ya hiç İstanbul'un havası tutmuyor ki birbirini.
Ya kar yağmıyor diyor uçurduğunda.
Bir saat önce çok,
Biz geldiğimizde de abi yağmur ya.
Ya böyle hafif serpiş duruyor, tamam mı?
çok güzeldi bir saat önce.
Lan dedim şunu ayağımı böyle kaldım.
Evet arkadaşlar, bakalım ezandan sonra devam edeceğiz.
Gel şey dolapçı uçurdu kuşları.
Evet arkadaşlar.
Kerkenez diyor.
Serhat
Hayvan mı geldi? Lan dedim aşağı al bak bu hayvan almadan bırakmaz kuşları. Islık öttürüyor, almaz almaz diyor.
nereye gitti?
Diğer kuşlara hayvan böyle vurdu, kaydı. Kay anasını. İleriden dedim dönecek o hayvan, almadan gitmeyecek. Kuşlarını indir, indirmedi. Birini bir kovaladı, ileride aldı gitti. <laughs> Ulan diyor, inşallah diyor yavru postamı almamış diyor.
Ama Enver abi de iyi.
Tam havası işte.
Yok.
Evet.
Bunlar kuş,
O tarafa gitti.
almış mı ya buradan ona?
Tur atıyordur. Ara sor.
Seninle biraz konuşalım ya. Ne besliyordun sen?
Konuşalım abi.
Hani biz özelinde konuşuyoruz da.
He, ben baskayla bango besliyordum abi eskiden.
Evet. Şimdi
Gebze'deyken de tip besliyordum, karışık besliyordum.
kaç senedir kuş besleyemiyorsun?
Vallahi kaç senedir? 3 sene oldu, 4 sene oldu abi.
Kokusunu özledin değil mi?
Ya abi kuşçuluk hastalık ya.
<laughs>
Vallahi hastalık abi. Ben seviyorum abi kuş beslemeyi.
Onun için evet, mezatlarda kuş alıyorsun açık arttırmaca, kuşçu arkadaşlara veriyorsun.
Evet abi. Hediye ediyorum abi. Beslemiyoruz ama abilerimiz beslesin.
Evet.
Ha sağ ol. Milletin canını yakıyorum diyor.
Evet, yok estağfurullah abi.
Bizi izleyerek öyle özlem gideriyorsun. Ne güzel.
Abi ben seni hep izliyorum abi.
O işe de yarar.
Ta ilk kurundan beri izliyorum.
Sağ ol. Eyvallah.
Takipçinim abi. Yani seni aile gibi görüyoruz yani.
Eyvallah vallahi.
Ben çocuğuma da açıyorum.
Abi biz aşağıda Tuncay'la da konuştuk. Diyor ki baba diyor bak diyor başka YouTube'lar diyor bizim gibi değil diyor. Böyle abonelerle samimi oluyorlar, konuşuyorlar.
Evet.
Oğlum biz diyorum neysek oyuz.
Evet evet abi. İşte samimilik güzel bir şey abi ya.
<laughs> Yani çok arkadaşlarımız geldi sağ olsunlar. Onların da ayağına sağlık senin de. Ya bunu verebildiysek bize ne mutlu yani. Orada o samimiyeti verdiysek.
Evet evet abi. Çünkü abi dostluk, abilik, kardeşlik böyle kolay kazanılacak bir şey değil. Parayı kazanırsın abi. Her şeyi kazanırsın ama o samimiyeti kazanamaz abi
Evet.
Samimiyeti kazanamam.
kimse.
Evet, ne mutlu bize vallahi. İyi, yeniden.
Yoksa para, pul hepsi gelip geçici bir şey abi.
Öyle kesinlikle. İnşallah bir kaçak gelir de bir sana kaçak yakalatırız o.
İnşallah abi. Bakalım şansımıza gelecek mi abi?
<laughs> Özleminle gideriz. Kaçakçılığın var mıydı senin öyle? Yakalayabiliyor muydunuz?
Abi vardı abi, Murat bilir. Ben çok kuş yakaladım abi.
Ha.
O da kuş besledi sonra.
İyi bakalım.
O hayatında hiç beslememiş. Onu bile kuşçuluğa alıştırdım abi.
Sen mi alıştırdın?
Ben alıştırdım abi.
<laughs> Şu an var mı? Yok.
Şu an yok abi. Kelebek vardı bende de.
Ha.
Seviyordum kelebek. Mavi başlar vardı.
Niye bıraktın?
Çatıda bakıyordum abi. Ondan sonra rahatsız oldu binadakiler öyle.
Ha, ondandır.
Tam bırakmak zorunda kaldık.
Evet.
Direkt hakka girmeyelim.
Evet, kuşçuların bir sorunu da o. Binadakiler izin vermeyince, rahatsız olunca. Valla ne diyelim, inşallah herkes gönlünce besler bir gün yani.
İnşallah inşallah abi.
Vallahi diyor, görüyorsunuz arkadaşlar, yaz, kış demeden, Almanya, Amerika demeden bu kuş sevgisi her yerde. Şurada arkadaşımız da kuşlarını açmış, bayağı alıştırmış kuşlarını.
Neydi abi? Can mıydı?
Baskı.
Baskı mı? Beyaz mı?
Eğer bir kaçak köçek gelirse arkadaşlar bakalım aksiyonumuz olur.
Karabaş var. Bunlar evet karabaş.
Kaçak biz kaçırdık.
Serhat iki tane kaçırmış, belki onlarınki gelir. Gelirse kaçak
Arap çok bizde ya.
Biliyorum abi ya.
yaparız onu.
Karabaşlar güzelmiş abi.
Seni takip ediyorum. O zaman seni bu köye soktum abi.
Zaten kuşlar da bayağı azalmış arkadaşlar, fark ettiyseniz.
Doğru yaptın. Ali'yle ters düştük ya.
Serhat bir 50-60 tane yapmıştı ama sonra
Ya desem ki Ali diyor ya şu karabaşı ne yapacaksın diyor sen.
çoğunu kaçırdı, verdi, dağıttı.
Oğlum bu karabaşı satma diyorum. Öbürünü sat. Bu kuş güzel hem dönüyordu tamam mı?
Hey maşallah.
Kaçacak. Lan kaçarsa kaçsın satalım.
Yayındayız ha bak. Çekiyor bak sesleri.
Ha.
Ali izlemesin bak.
Diyorum.
Ali'nin arkasından. Ali, Serhat senin arkandan konuşuyor.
Yo o yüzden zaten hani ters düştük.
<laughs>
Sonra dedim lan ne yapıyorsan yap. Bir de benim belim ağrıyor. Gittik. Eğilip de giremiyordum kümese.
Bak şimdi videodayı söylüyorum.
O sıra buraya.
Ali ile konuşuyorum böyle yapıyor. Serhat ne anlar diyor. Serhat'la konuşuyorum. Ali ne anlar diyor.
Ya anlar şöyle.
Ben de diyorum ki ikiniz de anlamıyorsunuz. <laughs>
Fikir işte görüşte birleşemiyoruz abi.
AK Parti CHP zihniyeti. Başka bir şey değil. Sonuçta ülkeyi aynı yönetecekler ama fikirde ulaşır. Birlik olan bak o Enver'in Arap'ta yapısını.
Bak bak güzelmiş Arap ha. Ben de şimdi dikkatimi çekti.
Al kuyruğu yamuk var ya abi.
Maşallah.
Evet abi.
O güzel dönüyor.
Emin.
Çilli diyor kuşa ya. Arap değil mi o kuş?
Uzaktan Arap.
Diyor ki Arap değil diyor.
Şey mi abi?
Aşağı doğru bildiğin dönek gibi burgu yapıyor ya. Bak.
Oo abi.
Ya biraz da uzun geliyor kuş. Alttan çok şey yapıyor. O yüzden hayvan
Sen niye Mardin'e döndün abi?
demiyor ihtiyarlardan.
Ya gidip ihtiyarlarla takılmış, aklını çelmişler.
Onlar mı şey yaptı?
Gelmiş Mardin Mardin. Sen ihtiyar mısın Mardin besliyor? Adamların vakti çok. Akşama kadar çalışmıyor.
Çalışmıyorlar.
Oturuyorlar orada hazır para yiyorlar.
Bir de Mardin'e hedefleri yapacaksın, bilmem ne yapacaksın.
Evet.
Mardin şu çok şey ya.
Eziyet isteyen bir şey gerçekten. Şey gibi değil, kelebek gibi değil.
Abi ben besliyordum Mardin abi.
Evet arkadaşlar bakalım. Bir aksiyonumuz olursa sizlerle yeniden birlikte olacağız.
Hepsi de iptal ettim.
Bu tarafta çok kırlangıçlar ne olacak lan?
Evet arkadaşlar, İbrahim arkadaşımızla biraz bizim çatıda takılıp aşağıda çayımızı içtik.
Bir de kırlangıçlar. Abi bir tane kırlangıç var.
Şimdi Enver arkadaşımız var. Onun kümesine geldik.
Bir tane orada kırlangıç orada bir tane.
Yine Enver kardeşimizle de internetten mezatlar aracılığıyla tanışmış. Şimdi onun kümesi ama bugün kar dolu, yağmur ne ararsan var.
Yok ya bu.
O yüzden kuşlar pusmuş durumda.
Ya kırlangıçları kaçırsam yine iyi. Kırmızı kelebeğe mi?
Şöyle yüzeysel olarak kümesi de göstereyim.
Ya
Yavru postan gel.
Daha sonra burada videoda çekebiliriz.
Yine Enver abim çattı.
Şu an her yer ıslak olduğu için çok içeriler böyle iç açıcı değil.
Ben geçen gördüm.
Daha sonra içerileri de çekeriz.
Benim kırlangıçlar orada diyor. Aa, posta bir tane
Benim ya o.
Şu an kuşçuların havası
yavru posta değil mi?
O yavrun babası.
Ha orada bak.
gözü havada.
Karşıya indir. Ama bunu çok güzel hakikaten kesin de.
Kaçak var ama kaçak. Bakalım belki videoyu görünce gelir.
Sağ ol. Yukarıya güzelce ne yapmam lazım.
Kesin burada ondan. Buradan içeriye giriyor.
Karşıda tam minarenin hizasında kaçak.
Buradan değil sadece arka taraftan girmiş. İç tarafa girmiş, iç tarafa.
Selamünaleyküm abi.
Besliyor ya.
Ne yapıyorsun abi?
Kelebekler uçuruyor mu?
Şimdi senin oraya geldim. Enver abinin çatıdayım.
Bunlar Murat'ın ya.
Kelebek.
Vallahi.
Şimdi burası çok kalabalık da ben de olsam kaçak gelmem.
Abi ben Murat'tayım. Enver abi geldi de biz arabaya geldik.
Şöyle ortamı göstereyim.
Bir abi var, işte Serhat abi vardı ya. Serhat abi.
Bizim kümes şu tarafta, Şükrü Yalvar Yakar bu tarafta.
Ya selam var o zaman. Tamam abi sen at geliyor. Aleykümselam abi. Allah abi görüşürüz. Var mı yeni temizliklerin?
Öyle be.
Tamam.
Burada ne ararsan var arkadaşlar.
O değil lan, ondan önceki kuşlar.
Ha, ondan önce.
Abi selam var.
İnşallah bir gün havanın güzel olduğu zaman da geliriz, içerilerde gösteririz.
Lan İbrahim dedi ki Enver'i tanım. Enver al telefonu. Onu nereden tanıyorsun ya? Enver'in videosu da yok. Dedi şeyden ya.
Neyden tanıyorsun?
Canlı mezattan.
Abi biz de tanıştık şimdi abi.
İbrahim, hasret giderdin mi bugün yeterince?
Vallahi giderdik abi ya.
<laughs>
Ama tabii gönül ister abi kendi çatımızda olsun besleyek de. O da Allah kısmet ederse.
Tabii ama işte Almanya'da zor. Belki değiştirirler yasalar Almanya'ya.
Orada değiştirmezse buradan alacağım abi.
Evet.
Çatılı ev alacağım.
İyi hadi bakalım.
<laughs> Allah kısmet ederse burada besleyeceğim.
Kebap diyoruz, kebap.
İyi hadi bakalım.
Bu ne? Sabahtan beri dolaşıyor kuş ha.
Evet. Kafalara dikkat.
Kuyruk bir şey ya. İnmiyor ki.
Şurada kaçak var.
Işık kırmızı var.
Bunlar benden daha berbat kaçakçılar. Habire kuş kaçırıyorlarmış.
Ya bu sabahtan beri gezen bu işte. İnmez. O da inmez.
İnanmak başarmanın yarısıdır diyorlar. İner diyeceksin en başında.
İnmiyor abi, inmiyor.
<laughs> Geldiğimizden belli yakalayamıyoruz, edemiyoruz.
Ben kendi kuşlarımı indireyim de. Benim gidenler geri gelsin abi, ben kaçak beslemiyorum.
He, o işte Serhat da kaçırdı bugün iki tane. Bir tanesi geri gelmiş.
Ne iki tanesi abi, benim iki grup gitti.
Of.
Kar geliyor.
Evet.
Oğlum grup gitti deme, adam kırlangıç deyip deyip duruyor.
Benim değil. O dönenleri demiyor musun böyle döne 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 gitti.
Senin kuşlar mıydı onlar?
Değil ya, yok.
He.
Söylemiyor kara kırlangıçlar.
Sallıyor ya, vallahi sallıyor. Abi ben kaçırdığımı söylüyorum bak.
Dene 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 dene.
Kaçırdığımı söylüyorum ben, inkar etmiyorum ya.
Abi o kadar kırlangıcı bizim uçuracağımız aklına oluyor mu?
Turhan'a diyorum ki
Ha bir tane var oğlum, o burada bir yerdeydi. Neredeydi oğlum?
Hepsini besleyici.
Yavru.
adama diyorum ki lan diyorum 9 tane yakın dedim kara kırlangıç çıktı gitti dedim.
Evet, sizler de kuşa doyun bakalım.
Şimdi bu üstünden geçti. Bir tane daha kanat attı dedim.
Evet arkadaşlar, bir aksiyon olursa
Orhan böyle yapıyor. 1,5 milyardan 15 milyar. Vay, oğlum dedim adamın ocağı yandı ipne paraya çeviriyor sen.
videoya ekleyeceğiz. Burada sohbet, muhabbet yapıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Ana 30 tane gitti. 30 tane gidiyor ama gide gide topluyor kuş.
Hep yakalayan kuşlara <laughs> anlatıyorlardı.
30 oluyor 40, 40 oluyor 50.
Şimdi kaçırdıkları kuşları anlatıyorlar.
En son şurada filo halinde geziyorlardı.
Kilo halinde. Aa bu hepsi böyle kara.
Şimdi 30 kuş kaçırdık diyorlar ya. Yarın da millet 30 tane kuş yakaladım diye video çekip atacaklar.
Evet.
Kar kaçağı diye.
Lan Emre. Ya ne
Evet.
Ben deme oğlum, ben zaten alacağım.
Gördüğünüz gibi.
Benim şekerim düştü ondan.
Lan şu benim bugün yakalayamadığım baskaya benziyor ha. Evet arkadaşlar, bakalım. Aksiyon olursa birlikteyiz.
O adam hala kuş beslemiyorsun.
Aksiyon olmazsa da bu video bu kadar olur.
Yok abi ben burada besliyordum.
Arkadaşlarımıza sohbet, muhabbete devam edeceğiz. Görüşmek üzere.